Mutlu günler sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Evet, Orta Doğu'da yaşananlar malum. Orada yaşananlar ülkede de gerginliği ve belirsizlikleri devam ettiriyor. TL varlıkları olumsuz etkilenmeye devam ediyor. Dolar 28'in üzerinde. Altına bakarsak yeni tarihi zirvesini egale etmiş gibi görünüyor. Diğer taraftan dün itibariyle baktığımızda yabancı para mevduatı 1.6 milyar dolar arttı. Yani bir taraftan da herkes dolarize olmaya devam ediyor. Dolar yükseldikçe dolar almaya devam ediyor. Diğer taraftan baktığımızda konut satışlarının fiyatlarında çok ciddi yükselişler var. Onun da rakamlarını konuşacağız. Peki bu kadar yükseliyor ama alan var mı? Alabilecek olan var mı? Her geçen gün konuta ulaşım daha da zorlaşıyor. Ve daha bunun yanında konuşacak pek çok şeyimiz var. Murat Bey de karşımıza başlayalım o zaman. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar sevgili Ebru.
Orta Doğu'da yaşananlar malum, dün de konuşmuştuk. İçeriye bakacak olursak TL varlıklarını da çok ciddi etkiliyor bu yaşananlar. Daha ne kadar etkilenecek? Gerçekten az önce de söyledim. Ülkede herkes dolarize olmaya da devam ediyor. Gelen rakamlar onu gösteriyor. Ne dersiniz?
Kur korumalı mevduattan çıkanın TL mevduata geçmesi için mantıklı bir sebep yok. Çünkü önümüzdeki enflasyonun ne olacağını bilemiyorsun. Parayı bağladın, tamam faiz iyi mi dedin. Sonra bir devalüasyon oldu. Paranın yarısı deve oldu. Kimse bu riski almak istemez. Enflasyonu yüksek ülkelerde o ülkenin para birimi tasarruf aracı olarak kullanılmaz. İşte ya altın alınır ya döviz alınır. Dolayısıyla sen kur korumalı mevduatı kaldırdığın zaman veya teşvik etmekten vazgeçtiğin zaman insanlar döviz mevduata geçecektir. İsterse de vadeli yapıp döviz bazında faiz kazanabilecektir. Bu çok biz yıllardır bunu yaparız. Yani bu ülkede Türk parasının kıymetini koruma kanunu uyarınca döviz bulundurmak yasakken bile bu ülkede vatandaş döviz bulundurur. Niye? Çünkü Türk lirası enflasyonla hızla eriyen bir para birimi. Burada yapılabilecek tek şey Türk lirasının erimesini engellemek ama onu yapmak da mümkün değil. Onun için dolarize olmak dediğimiz döviz kullanımı ve altın kullanımı artmaya devam edecektir. Altında da döviz arasında bir fark yok çünkü altında ithal ediyoruz. Yani dolar verip altın alıyoruz. Bunu kontrol etmeleri mümkün değil. Hani Türkiye'de, Amerika'da zamanında işte bir altın bulundurmayı yasaklayan şey çıkmıştı. Kararname çıkmıştı. Başkanlık kararnamesi çıkmıştı. Türkiye'de onu yapabilecek bir güç de yok. Yani onu bulundurduğun, yaptığın zaman işte döviz ve altın bulundurursan asarım keserim yaptığın zaman Türkiye'de hem kimse dinlemez hem bütün birikim bu sefer yastık altına, kasaya kalkar.
Evet.
Hem de çok ciddi siyasi.
Gerçi altın ithalatında da bir kısıtlama getirdiler aslında bizimkiler de ama.
Ya o da sökmez gibi eskiden de getirirlerdi. Suriye altını dolmuştu. Yani Suriye'de basılmış, darp edilmiş Cumhuriyet altını bilmem ne Türkiye'ye dolmuştu. Yani bunları engelleyemezsin. Engellemeleri gereken tek şey Türk lirasının değer kaybı. Oraya konsantre olmaları lazım ama orada da devletin harcamalarını durduramazsan Türk lirasının değer kaybını engelleyemezsin. Niye engelleyemezsin? Para lazım. Ne yapacaklar? Basacaklar. Bastıkları zaman enflasyon olacak. Bu kesin bir ilişki. Şimdi yapmaya çalıştıkları şey şu: faizleri maizleri yükseltip işte gelirleri baskılayıp tüketimi azaltmaya çalışıyorlar. Ben 40 defa uyardım. Buradan bir defa daha uyarayım. Tüketimi baskılayarak fiyatları düşüremezsin kardeşim bak. Tüketimi baskılarsan fiyatlar artar. Niye artar? Konutta bunu görüyoruz. Adam konut üretmiyor. Konut sayısı azalınca fiyatlar daha da artıyor. Çünkü üreticinin de elinde bir şey var. Bakıyor, satamıyor. Fiyatı düşürmek için bir imkanı varsa deniyordur ama bu ila nihayet sürdürülebilecek bir şey değildir. Adamın da bir maliyeti var. Bakıyor, kar etmiyor, riske giriyor. Ya uğraşmam kardeşim diyor, üretimi kısıyor, üretimi durduruyor. Bu da arz talep dengesini bozarak fiyatların artmasına sebep oluyor. İki, daha evvel ben bazı yazılarımda da anlatmıştım, senin programında da anlatmıştım. 100 birim üretmekle 10 birim üretmenin maliyeti aynı değildir. Üretimi kıstığın zaman her daim fiyatlar artar çünkü maliyetler, birim başına maliyetler yükselir.
Evet.
Efendim adam 100 birime yaparken 10 birime düşürsün de fiyat aynı tutsun demek ekonomi bilmemektir. İmalatı, üretimi bilmemektir. O yüzden bu tedbirlerin hiçbir sağlıklı tedbirler değil.
Evet.
Asıl olan vatandaşın değil, devletin kemer sıkmasıdır. Ama devlet kemer sıkmıyor. O bol bulamaç harcamaya devam ediyor veya devam etmek zorunda kalıyor. Vatandaşa kemer sıktırarak sorunu çözmek istiyor. Bu mümkün değil. Biraz sonra konut konusu konuşacağız.
Peki
Orada da göreceğiz bunu.
konuta geçelim o zaman. Yani inşaat maliyetleri zaten endeks açıklandığı zaman sürekli burada konuşuyoruz. Yani her ay üstüne neredeyse iki katı artarak devam ediyor. Dolayısıyla bu da zaten fiyatlara yansıyor. Konut satış fiyatlarına şöyle yansımış fiyat artışları yıllıkta %90.5, aylıkta da %5.5 artmış. Yani ama baktığımız zaman alan da yok. Yani çünkü sürekli yükseliyor ve vatandaşın
Yok. Şöyle alanda yok dediğimiz zaman
satışlarda da ciddi düşüşler var çünkü. Yani alışta.
istatistiklerde baktığımız zaman yani satış devam ediyor. Demek ki bir alan satan var. Şimdi burada alım satım tek başına bir gösterge değildir. Bir, bu alım satım ne amaçla yapılıyor? Yani adam konutunu, yani ikinci el konutunu satıp da borç mu kapatıyor?
Önemli bir şey. Yani adamın çeki, senedi, kredisi vardır. Muhtaç oluyordur. Elindeki gayrimenkulü satıp borç kapatmaya çalışıyordur. Bu bir şey. Önemli olan burada birinci el konutların satışı. Benim duyduğum kadarıyla müteahhitler üretimleri yavaşlattılar, askıya aldı. Bu da Türkiye'de ciddi bir konut darlığına yol açacak. Bunu da buradan herkes not etsin. Çünkü müteahhit işi istediği kadar hızlandırıp yavaşlatabilir. Sanayi gibi değildir. İnşaattaki işçi geçici işçidir. Sanayide yavaşlayamazsın. Tabii şeylerin vardır. Ama müteahhitlik sektörü çok kolay yavaşlayabilir. Fiyatını bulana kadar da yavaşlayarak işi idare edebilir. O yüzden eğer bu trend devam ederse konut fiyatları astronomik rakamlara çıkacak. Yani zaten dar gelirli ulaşamıyor konuta. Krediyle konut almak hikaye ama Türkiye'de herkesin bilmediği veya bildiği halde söylemediği bir gerçek daha vardır. Genellikle kayıt dışı para gayrimenkule park eder. Yani gidip de şeye park edecek halin yok.
Evet.
Bankaya koyup da MASAK'ın dikkatini çekecek halin yok. O yüzden gayrimenkule park eder. Bunun illa illegal para olması gerekmiyor. İşte fişsiz, faturasız elde edilmiş kazançlar bilmem neler.
Evet.
Yani vergisel açıdan sorunlu olan kazançlar gayrimenkule park ediyor. Ve baktığın zaman Türkiye'deki gayrimenkul alım satımların büyük bir kısmı da krediyle yapılmıyor zaten.
Evet. Ama bu rakamlarla vatandaşın ulaşabilmesi artık konuta çok
Vatandaşın ulaşması mümkün değil. Bak daha büyük bir tehlike, vatandaş kiralık konuta da ulaşamıyor. Tamam, eskiden satın alamazdı ama çalışan bir aile, işi gücü olan bir insan bir konut kiralayabilirdi.
Evet.
Şu anda insanlar konut kiralayamıyorlar. Yani özellikle büyük kentlerde konut fiyatları çıldırmış vaziyette. Yani her ay üzerine böyle ciddi bir miktar koyarak gidiyor. Yani TÜİK müik bunu görmüyor. Yani diyelim ki ben bir yakınım vasıtasıyla biliyorum.
Evet.
Geçtiğimiz yıl başında 25 bin lira olan konutta bugün ev sahibi fiyat isteyemediği için çık diyor. İsteyeceği fiyat o bölgede 80 bin lira. Yani 25 bin lirası 80 bin lirası. 25 bin çok yüksek bir rakamdı. Şu anda
25.000 bile evet çok yüksek.
tabii, yani yılbaşı aradan 8-10 ay geçmiş. Bugün bakıyoruz 25 bin lira Türkiye genelinde orta, yani şaşırılmayan bir kira oldu. Dolayısıyla insanlar sadece satın alacak konut değil, kiralayacak konuta da ulaşamayacaklar.
Barınma krizi de yaşanacak.
Büyük bir barınma krizi geliyor.
Evet.
Bunun bir başka sebebi, yani bunun iki tane de tetikleyen şey var. Bir, gelirler çökertildi. Yani gerçek enflasyon açıklanmıyor. Bak eski Türkiye'de böyle olmazdı. Eski Türkiye öyleydi, böyleydi ama devlet kurumları iyi çalışırdı. Kimse İstatistik Enstitüsü'ydü o zaman adı. Bunun yalan yanlış rakam açıkladığını düşünmezdi. Ona bağlı olarak da zam yapıldığı için hayat pahalılığı bu kadar etkili olmazdı. Şu anda gerçek rakamlar gizleniyor, enflasyon rakamları. Maaşlar onun çok altında arttığı için muazzam bir hayat pahalılığı var. Yani ücretli bir insanın, gelirini kendi ayarlayamayan bir insanın geçinmesi neredeyse imkansız hale geldi.
Konutlarda maliyetler çok hızlı artıyor. Sadece demir, çelik, beton fiyatları değil, işçilik fiyatları çok hızlı artıyor. Çünkü işçiler kendi, yani bu inşaat işçiliği enteresan bir şeydir. Onlar maaşlı işçi değildir. Çoğu taşerondur. Yani amele yevmiyesinin 1500 liraya, usta yevmiyesinin 2000-2500 liraya çıktığı söyleniyor. Günlük yevmiye bu. Yani geçen gün bir levha MDF'nin 1500 liraya çıktığını söyledi bir esnaf. Ya ben söylerken utanıyorum dedi. Sen inşaat dediğin
Evet, inşaat maliyetleri gerçekten çok büyük.
bilinenden çok fazla aslında inşaat maliyetleri açıklanmıyor. Yani çok zor günler geliyor.
Evet, öncelikle TÜİK gerçekten şeffaf rakamları açıklasa da ona göre bir yol haritası oluşturulabilse dediğiniz gibi. Peki, çok teşekkür ediyorum. Bugün de böyle noktalayalım. Yarın bakalım karşımıza neler çıkacak, onları konuşmak için biz yine burada olacağız. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.